Oğlum kapı örtülecek, kapıyı tut. Heh, içeri, dışarıda kaldık, görüyor.
Ne?
Dışarıda kaldık, dışarıda. <coughs>
Hani kapı örtüldü.
Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi üç.
Baba.
Efendim oğlum.
Şu.
E, kapıyı gir içeri.
Örtüldü.
Anan şeye vur, cama vur da anan kapıyı açsın.
Anne. Anne.
Çok güzel yağmur yağıyor.
Cam, e, kapıyı açsana, biz e, içeride kaldık babamla.
Oğlum dışarıda kaldık, içeri içeri. Dağların başına kar yağıyor. Size gösterdiğim yerler depremin evimize verdiği zararlar, çizikler, çatlamalar ama yine buna şükür içinde kaldık. Burada çadırlar var, görüyorsunuz.
altı Şubat Pazarcık ve Elbistan depremleri <coughs> köyümüzü etkiledi. Allah hiçbir ülkeye, hiçbir millete, hiçbir insana böyle zor bir imtihan vermesin. Çok zor bir zamandan geçtik. İki buçuk aydır hem hava soğuk hem şey var, kar vardı. Bizim buralar bir metreye, bir buçuk metreye yakın karlar, kar yağar. Yağdığı zaman da kalır uzun süre. Gerçekten bugün sene çok yağmadı ama yine vardı kar. Burası bizim ev. Biz buraya ürtme deriz. Ürtme. Ürtmemiz bura bizim. Bugün de ayağıma taş düştü, kocaman kaya. Kanal temizlerken. Hafiften topallıyorum, o yüzden kamera sallanıyor. Size kurt tavuğunu göstereyim dur. Kurt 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 kurt. Ayağına üstüne basıyor yavrusunun arkadaş. Vay anam vay vay vay. Ayağım ağrıyor. Bu bizim emektar traktörümüz. Bu da bizim beyaz meleğimiz. Depremde anamgil şurada kaldı. Babamgil, amcamgil. Biz buraya ekmeklik olarak yapmıştık. Ha şuradan daha şey çekeyim. Nasıl çıkıyor bakayım. Ah, ha şurada küçük yerde. Tek kat yerde. Burada kaldılar. Babama muhtar çadır verecekti. Sağ olsun. Ondan sonra babam kabul etmedi. Bizim dedi kalacak yerimiz var dedi. O yüzden kabul etmedi.